Telefonla bu ses geldiğinde irkiliyorsan ve partnerinle ya da eşinle muhtemelen şu diyaloğu yaşıyorsundur. Hayırdır, kimden mesaj geldi? Bir bakayım, ver telefonunu. Hayırdır, nereye gidiyorsun? Ya da dışarıya çıkacağımda onu giyemezsin, bunu yapamazsın, bununla görüşemezsin gibi kıskançlıklar yaşıyorsan ve tüm bunları ay beni seviyor da ondan böyle kıskanıyor, kıskanmayan insan mı olur diye kendini avutuyorsan yanılıyorsun. Çünkü bir ilişkide kıskançlık sağlıklı bir durum değildir. Kıskançlığı gösteren kişi çocukluğunda bir bağlanma problemi yaşamıştır. Kaybetme korkusu yaşıyordur. Kendine güvenmiyordur. Yani özgüven eksikliği vardır. Bırakıp gideceğini düşünüyordur. Kıskançlık sağlıklı bir ilişkide bir kontrol aracı değildir. Ve ilişkilerdeki, kişilerdeki diğer problemlerinin çözümü olduğu gibi kıskançlığın da çözümü vardır. Eğer kendini daha fazla beni seviyor da ondan diye kandırmayı bırakmak istiyorsan lütfen randevu almayı unutma.
Nerede ne yaptığının haberini almak istiyorum.
Haber almak istemek başka bir şey, onu darlamak, kıskançlığa dönüştürmek, yapamazsın demek başka bir şey.
E peki hiç sahiplenmeyecek miyim ben?
Niye? O bir eşya mı da sahiplenir? Eğer gerçekten seviyorsan onun senin yanında olacağından ve onun sana bilerek isteyerek bir şey yapmayacağından emin olursun. Eğer sağlıklı bir bireysen bir gün o seni terk etse bile onunla başa çıkabileceğinden eminsindir. Bundan korkmazsın yani.